Görüldüğü gibi on bir on iki Nisan'da soğuğun etkisi hiçbir yerde üzüm çıkarmadı. Sadece seneye vereceği çubuğu çıkardı şükür. Ona da dua ediyoruz yani. Bu sene tamam mahsulümüz gitti ama seneye en azından bağlarımız tekrar mahsul verebilir.
Hasan abi, bu üzümün yaprağı da çok meşhur.
Bizim hatırlıyorum. Bırakın yaprağı. Ne almışlar yaprağı? Sanki Koru Muhtarı İbrahim Fırat. Ben de üzüm üreticisiyim ayrıyeten. Köhnü üzümünün bu seneki zirai dondan görmüş olduğu zararı, bağdaki masrafı karşılama için yapraklarını satarak zararı karşılamayı düşünüyoruz. Tabii yaprağımız da bu sene az olacak giden seneye göre ama yaprak fiyatları anladığım kadarıyla yüksek olur herhalde az olunca. Giden sene bidonu yani beş kilosu altı yüz liraya gidiyordu. Herhalde bu sene ikiye katlar diye düşünüyorum. Çünkü bir verim düşük, gözler az yaprak çıkaracak. İşte gözünüzün önünde zaten Üzüm bağlarımız.
İsmim Mustafa Ulusoy, Malatya Arapgir Koru Mahallesi'nde e, üzüm bağı, e, üzüm üreticisi diyebiliriz. E, üzümümüz e, coğrafi işaret belgesi almış, e, e, yöresel e, bir e, çok özellikleri olan köhnü adı altında bir üzümümüz e, mevcut. E, yalnız bu sene e, hiç hesapta olmayan ülkemizin de ülkemizde de üreticiye büyük yara açan bir don felaketiyle karşılaştık. E, üzüm üründe yüzde doksanın üzerinde, yüzde yüze yakın bir ürün kaybımız var. İşte asmanın e, diğer bir e, güzel tarafı işte salamura yaprak e, bakımından bir şeyi var. İşte bu sene salamura yaprak satarak bir takım e, masraflarımızı e, karşılamak e, düşüncesindeyiz. Salamura yaprağın e, faydalarını şu an saymaya kalksak çok uzun bir e, süre lazım. E, ülkemin insanı bunu illaki biliyordur, değerlendirir. Salamura yaprağın e, fiyatı şu anda e, geçtiğimiz yıl e, yani yedi yüz sekiz yüz lira civarında beş kilosu olarak satılıyor, satılıyordu. Yani ülkede, ülke genelinde bilinen tokat yaprağıyla hani e, kıyasladığımız zaman e, belki de daha üstün diyebile, diyebilirim. Yani aromatik özellikler bakımından e, köhnü üzümünün yaprağı. İşte bunu değerlendirerek e, insanımıza bir, bir nebze olsun bir nefes aldırmayı düşün, düşünüyoruz. E,